Ee, Sayın Başkonsolos, size son bir soru sormak istiyorum. Yine Hamas'la ilgili bir soru iletilmiş bize. Ee, Bülent Şahin Erdeğer isimli kullanıcının sorusu. Ee, Bülent Bey, Hamas'ın demokratik seçimlerle iş başına geldiğini belirttikten sonra demokratik seçimlerle iş başına gelmiş bir hükümetin iktidarını askeri operasyonlarla devirmeye çalışmanın uluslararası hukuktaki adı nedir sorusunu yöneltmiş.
Evet, e, soruya verebileceğim cevap şu. Şimdi bir kere e, tarih bunu gösteriyor ki birçok ülkede ve maalesef İkinci Dünya Savaşı'nı e, doğuran sebepler de öyle bir oluşumdan sonra e, olmuştur. E, demokrasinin D'sini bilmeyen en antidemokratik hükümetler de bazen demokratik yöntemlerle iş başına gelmişlerdir. Ancak maalesef iş başına geldikten sonra demokrasiyi rafa kaldırıp dünyanın en meş'um, en kötü e, diktatörlüklerini e, ortaya koymuşlardır. Bunu maalesef tarih bize gösteriyor. E, Hamas e, sandıktan çıkmış olabilir ama sandıktan çıktıktan sonra bir gün bile antidemokratik söylemini geride bırakmadı. Bir gün bile şiddetten arınmış bir politik oluşuma yönelmedi. İş başına geldiği günden itibaren e, İsrail'e yönelik havan topu ve füze saldırılarına başladı. Bu mudur demokrasi diye soruyorum. Yalnız burada bir şey daha belirtmek zorundayım. Hamas orada çoğunluğu sağladıktan sonra ne yaptı? Askeri darbe yaptı. Ve darbeyle e, El Fetih'in başkanlığını alaşağı ederek e, bütün yönetime el koydu. Ve bugün eminim ki Gazze'deki Filistinliler de eğer serbest bir şekilde e, görüşlerini belirtebilirlerse e, Hamas'tan pek hoşnut olamayacaklarını söyleyeceklerini tahmin ediyorum. E, ama dediğim gibi Filistinliler kendi kaderlerini ancak kendileri tayin edebileceklerdir. Umarım ki otuzlu yıllarda yaptıkları hataya tekrar düşmeyeceklerdir. Aşırıcıları değil, ılımlıları, savaşçıları değil, uzlaşmacıları seçeceklerdir. Ve tekrar tabii o bölgelerde seçim olması gerekir. Çünkü gerçekten Orta Doğu artık e, gerçek demokrasileri istiyor. Halklar da gerçek demokrasileri istiyor. Ve biz de aslında demokratik Orta Doğu'nun, Gerçek demokrasiyle yönetilen Orta Doğu'nun barışçı e, çözümden yana şiddetten arınmış, terörü rafa kaldıran, ekonomik büyümeyi ön planda tutan e, bir Orta Doğu olacağına ve dolayısıyla hem kendileri için, tüm Araplar için, tüm Orta Doğu için, Filistinli kardeşlerimiz için ve bizim için de e, barış içinde, komşuluk içinde yaşanan bir Orta Doğu olacağına inanıyorum. Ve ben inşallah da o günleri görebileceğim. Yani biz İsrail toplumu şimdi diplomasiyi biraz bırakalım, biraz şey olarak konuşalım. İsrail'e gittiğiniz zaman hepiniz göreceksiniz ki halkı sabahın ikisinde bile uyandırdığınız zaman, istediğin şey nedir sorduğunuz zaman barış diyeceklerdir. Huzur diyeceklerdir. Ben hep şunu söylerim, birçok ülkede insanlar radyolarını niye açar? Ne olduğunu haberleri duymak için, yani ne olduğunu öğrenmek için. İsrail'de maalesef haberleri açtığımız zaman ne olmadığından emin olmak için, yani tekrar bir şiddet olmayı, bir şiddet olayı olmadığından, tekrar bir terör ol, ol, e, olayı olmadığından emin olmak için radyolarımızı açıyoruz. Ee, ne mutlu olacağız o gün gelecek ki biz de birçok ülkelerdeki gibi, belki uzak e, kıtalardaki gibi e, hangi, hangi şehir olduğunu hatırlamıyorum, hangi, o belde hangi bir kıtayı muhayyelde dediği gibi radyolarımızı açıp e, başlıkların, manşetlerin spor neticeleri olacağı, hava durumu olacağı bir e, durum istiyoruz. Bütün arzumuz budur. E, ve tabii ki görüş ayrılıklarını barışçı yoldan çözmek istiyoruz ve barış için birçok fedakarlığı da göze almaya hazırız.
Evet.